Yıldızlı Alfabe. Şimdi sana bir çocuğun hikayesini anlatmak istiyorum. Uzun, çok uzun adı olan bir çocuğun öyküsü bu. Aslında her şey onun dünyaya gelmesiyle başladı. Kucakladılar onu, öptüler, sevdiler. Çok sevindi herkes. Sıra ad koymaya gelince babaannesi dedi ki adı Mustafa Can olsun. Anneannesi dedi ki adı Yaşar olsun. Annesi dedi ki adı Sönmez olsun. Babası dedi ki adı Şafak olsun. Büyükler bir karara varamayınca bebek dünyadaki ilk günlerini adsız olarak geçirdi. Küçüğün nüfus kimliğine şu ad yazıldı: Mustafa Can Yaşar Sönmez Şafak Yalçınkaya. Upuzun adın sahibi Mustafa Yaşar Sönmez Şafak büyüdü. Adının uzunluğu önceleri onu hiç rahatsız etmedi. Hatta hoşuna bile gitti. Arkadaşlarını kızdırdı çoğu kere. Kısacık adlarınız var, hepsini toplasanız bile benim adıma yetişemezsiniz diye alay etti onlarla. Kızdırdığı arkadaşlarından Kemal, Kemal arkadaşına ne söylemiştir? Ben adımı yazmayı biliyorum ama dedi. Herkesin şaşkınlık dolu bakışları arasında beş tane harfi yan yana sıraladı Kemal. Sen yazabiliyor musun Mustafa Can? Yanıt veremedi. Sen nereden öğrendin ki diye sordu sadece. Kemal adını yazmayı nerede öğrenmiş olabilir? Ablamdan dedi Kemal. Okula gidiyor o. O günden sonra Mustafa Can'ın aklında tek bir şey vardı artık. Adını yazmayı öğrenmek. Bu kadar uzun bir adın öğrenilmesi de yazılması da zordu elbet. Bir gece bahçedeki büyük ceviz ağacının altında tek başına otururken tek bir soru soruyordu kendine. Adımı yazmayı nasıl öğreneceğim ben? Birden bir ses, korktuğun şeye bak diye yanıt verdi ona. Mustafa Can Yaşar Sönmez Şafak. Başını kaldırdı. Ceviz ağacının yaprakları arasından belli belirsiz görünen Ay Dede'yi fark etti. Sence Ay Dede Mustafa Can Yaşar Sönmez'e ne söylemiştir? Korktuğumu kim söyledi sana diye sordu. Benim adım da bu kadar uzun olsaydı ben de korkardım yazmayı nasıl öğreneceğim diye. Bizim gökyüzünde adları çok uzun olan arkadaşlarımız da var. Hepsi adını yazmayı öğrendi. Mustafa Can heyecanla sordu. Nasıl öğrendiler?
Harflerle tanışarak elbette. Tanışmadım ama ben gördüm onları dedi Mustafa Can. Oyuncak kutularının üstünde, çikolatanın üstünde, sonra gazetelerde, kitaplarda. Annem babam okurken gördüm. Sayfalar dolusu o kadar çok harf var ki. yirmi dokuz harfi öğrendin mi adını yazmakla kalmaz, sen de sayfalar dolusu yazı yazabilirsin. O kadar çok yazı yirmi dokuz harfle mi yazılıyor? Mustafa Can çok şaştı bu işe. Şu yirmi dokuz harfle bir an önce tanışmayı o kadar çok istiyordu ki. Süleyman Bulut.